Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle PKX'de para toplamaya çalışacağız. Ve kokulu evi alacağız arkadaşlar. Yeni evim, kokulu evi alacağız arkadaşlar. Ben bu evi uzun zamandır istiyordum. Tabii param yoktu da. Ben mobil veriyi de açtım arkadaşlar, şey olmasın diye, internet falan giderse. Çünkü arada bir artık internet, bizim internette galiba sıkıntım var. 2-3 gündür. Ha, tamam. Şunu alacağım. Aa, aldım mı? Ana. Almışım. Neyse arkadaşlar. Kokulu evi de şöyle size göstereyim. Kokulu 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 ev. Burada. 8000'e çok az ama çok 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 ama ama az kaldığı için kokulu evi alacağız. Ay, ay ya konuş. Ben seninle konuşmak istemiyorum muhatap. Ben seninle muhatap olmak istemiyorum. İstemiyorum. Evet, şimdi gidiyoruz. Evet, şöyle yapalım. Hı. Allah. Hop. Diğer tarafa gidelim. Son bir tane kaldı zaten. Bunun şeyi de hızlı doluyor ya ondan. Ay şeye girmeyeyim ben. Arkadaşlar bir keresinde şuraya girmiştim. Şu portaldan içeri girmiştim pizzacılıkta. Pizzacılıkta şey yaparken. Orada bunları da alalım. Evet. Yürü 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 Elif. Aha, burada ama burada bu istemiyor. Şöyle gidelim. Şöyle. Bu arada ilk PKX'de bıraktığım video. Ay, Roblox bıraktığım videoda arkadaşlar. Yani o videomda şey olmuştu. Nedir o? Sesi PKX'de oyunumun sesini kısmayı unutmuştum arkadaşlar. Ve bundan dolayı da arkadaşlar tabii ki de oyunumun sesi kısmayı unuttuğumdan dolayı yani gitti. Daha benim sesimi duymuyordu yani bile şey yaptım. Bu arada arkadaşlar şunu alayım mı? Son kaldı. VR gözlüğünü alacağım. İlk kez reklam ederim. Reklam değildir bu. Reklam değildir. Hiç bakmayın, reklam değildir. Reklam değildir. Reklam değildir. Reklam değildir. Kenarda bir şey. Reklam değildir. Ya ben pembe istiyorum ya. İkidir bu olmuyor. Pembe pink. Reklam değildir. Arkadaşlar biliyor musunuz, PKX'de yok etmiştim. Böyle ekran böyle böyle boya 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 yok etmiştim mesela ekranı.
Evet. İndirmek istemiyorum. Evet, son bir kez daha izleyelim. Yine mi aynı reklam? Bıktık. Farklı bir reklam çıksa olmaz mı? İlk bir böyle görüntüyü direkt yok edelim. Diğer gözlüğümü de alıp tamamlayacağım yani. Artık yarını bekleyemem. Aynen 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 aynen. 2, 1, 0. Evet, şu an geldi ödülüm. Şu yukarıda çıksın, çıktı. Evet, direkt geçiyorum ya. Ah. Direkt geçtim. Yes. Bitti. Evet, bitirdik. Bitirdik. Şuna 4000 şey verdim, inanabiliyor musunuz? Evet, bitirmiş de olduk yani. Keşke para verseydi ya. Para verse daha iyi olurdu. Neyse. Biraz daha yapacağız. Yapacağız, yapacağız, yapacağız. Yapacağız, yapacağız, yapacağız. Do. Bu arada arkadaşlar okullar bitiyor. Mutlu musunuz? Ben çok mutluyum. Ama arkadaşlarımdan ayrılacağım. Bundan dolayı üzgünüm birazcık. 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 Hadi 100 elmas da yaparız bence bu videoda. Evet, 100 elmas yapacağız bu videoda bence. Bu arada arkadaşlar şu şeyi almama çok az kaldı. Nedir o? Şu şeyi aslında ilkten almayı düşünüyordum ama sonra vazgeçtim arkadaşlar. Şu şeyimi alacağım. Nerede o? Wolves takımının şu arabasını alacağım arkadaşlar. Şöyle. Şulacımı. Yukarıdan bunu okeyledim. Şunu şuradan gidelim. Değiştireyim. Burada arkadaşlar Flame'liler yoruma bastır flame yazsın. Vols'lular yoruma bastır Volts yazsın. Nedir o? Flame Volts. Leaf'inkine de bastır Leaf yazsınlar. Aha, reklam. Bir saniye geçeyim. Geçtim. Evet yani Leaf'liler o arkadaşlar, Leaf'i tutanlar Buster Leaf yazsın. Volts tutanlar Buster Volts yazsın. Flame'i tutanlar da Buster Flame yazsınlar. <clears throat> Aa. Hı. Hı. Çok az kaldı. Son iki kez daha oynasam veriyor. Şöyle gidelim. Hadi bakalım. Ben mesela Volts'luyum ama Buster Volts, Buster Flame falan yazmayacağım arkadaşlar videonun yorumuna. Buster Volts, A Buster Flame. Mesela B Buster Leaf. C de Buster Volts olacak şekilde arkadaşlar yazacağım. Yani Queen Eslem al ya. Evet. Ah be, ah be. Gitmesin ya. Aa, gitti. Bir daha at sana. Ah, ben onu attım. İşe kabul eder. Aa, çıktı. Yes. Thank you. Tavuk arkadaşlar, tavuk bu arada değerli bir şey. O kadar şey veremem. Ya. Aa, kabul etti. Verecek misin? Sorun değil. Evet, gidelim. Ay, motor aldım. Neyse alayım. Şununla böyle gitmiş olurum. Arkadaşlar burada şey gelmişti. Ve ben bu yerde şunları aldım. Bakın göstereyim. Aa, bakın bu Flame'in şeyini aldım. Ve de şu şeyi almıştım. Nedir o? Nerededir o? Aa, bak şunu bir de bir saniye. Volt'un sonsuza kadar mı? Bir saniye ya. Nasıl? Aa, <gasps> sonsuza kadar. Ay. Ama tek şey. Bakın arkadaşlar bırakıyorum. What? Ama çantamda hiçbir zaman gitmiyor. Hep burada olacak.
Volt. Bir de Flaming'ini yapalım. Ama arkadaşlar Leaf'inki gelmediği için Leaf'inkini alamadım. Beni bıraktılar. Küstüm onlara. Bir Volt'unki böyle var. Ben bu Volt'unkini çok sevdim ya. Böyle böyle giderken hep böyle yapasım geliyor. Bir de Flaming var. Flaming'i de böyle. Ay, çok tatlış değil mi ama? Pembik pembik çıkartıyor. Ama yani normali kırmızı arkadaşlar. Koş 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 koş. Bu da son olarak bunu da böyle yürüyerek yapalım. Bu arada arkadaşlar okullar kapanıyor ya. Ya ben arkadaşlarımdan ayrılacağınız için mutlu musunuz? İkincidir bunu soruyorum ama ben mutlu değilim arkadaşlar. Arkadaşlarımın bazıları bana uzak, bazıları yakın. <sighs> Ya şu %100 olsun da artık çatlayacağım heyecandan. Tada, bitti. Evet. 8000 oldu ve alıyorum arkadaşlar. Son iki elmas daha la. La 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 la. Evet. Şuradan. Aha, kokulu evimiz. Hayırlı. Durun. Durun, daha karar vermedim alacağım. Bakıyorum. Aa, <gasps> bunlar mı gelmiş? Kuyruğa bak. Aa, kuyruk. Aa, itfaiyeci sesinden bir şey alabiliyor muyum? Hayır. Şunu alıyorum ama almayacağım. Doktor seti. <gasps> Aa, bu araç mı vardı? Tabii ben bayağıdır yokum arkadaşlar. İşte istemiyorum. <gasps> Aa, wow. Oha, bu mu var? Oha. Bu ne? Oha, elinde tutabildiğim bir şey. Ama. Dur dur dur. Ya bir gelseydi keşke.
Arkadaşlar ben biraz daha manzaraya bakacağım. Az önce şey beni attı. Evet. Aa, ben bunu da görmedim. Görüm herhalde. Anam bu ne kadar? Aa, küçük değilmiş ama büyükmüş. Abo. Şey sevgililerinden de gelmişti. Buketim. Arkadaşlar ya. Artık her gün yani video atacağım çünkü video atabilirim. Çünkü artık yani okullar tatil oluyor. Arkadaşlar ya niye dedim hemen söyleyeyim. Aa. Ay. Ne tipsiz oldum. Ya niye söyledim? Niye dediğimi söyleyeyim. Arkadaşlar biliyor musunuz? Ben bu PKX'de geri bir dönüşüm olduğu için bir çekiliş yapacağım arkadaşlar. Aa. Benim de her şeyden daha yeni haberim oluyor. Evet. Neyse. <gasps> Oh. Bu geldi. Ben X'te Plus değilim ki. Hı. Neyse arkadaşlar. <laughs> Ben neden sesimi bozuyor? Bu şey nasıl sarı ya? Sarı. Hı. Arkadaşlar işte ne diyordum ya, unuttum. Ha, P takas şey çekiliş yapacağım arkadaşlar. Onu diyordum. Bu çekilişte ne çekilişi olacak? Şimdi karar veriyoruz arkadaşlar. Evet, şöyle bir oturalım. Ya, evin içine oturayım. <laughs> Yani o kadar şeyim ki. Sabırsızım ki.
Evet. Bu arada ben evimi falan hep de düzenledim. Şey de aldım bana. Hı. Evet. Bu işte. Ay, avatara girdim. Evet. Ben artık PKX'de oynamayacağım. Bu eskiden. Bunlar yok artık. Bakın arkadaşlar, hesabımı çalan kişi. Bakın. Hesabın çalındı. Bunu ben gördüğümde aşırı korkmuştum. Ha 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 yapıyor arkadaşlar. Ve aşırı gerçekten çok korkmuştum. Neyse ama şimdi konumuz bu değil. Arkadaşlar, çekilişim bu olacak. Çekiliştir. Çekiliş. Çekiliş. Çekiliş birincisi bu olacak. İkincisi de arkadaşlar pek değerli olmasa da panda olacak. Çekiliş 2. Hem panda arkadaşlar hem de çekiliş ve bu çekiliş 2 ve de çekiliş 1. Bunlar arkadaşlar çekiliş olacak. Şunun ben fotoğrafını alayım. Bunu ben çekiliş diye YouTube'da paylaşırım. <laughs> Mesela YouTube'da paylaşırım ben. Bunu yani çekiliş diye. Neyse kalkalım bu masamızın üstünden. Şu yenimizi de size göstereyim. Burası Wolves takımı olduğum için hep dolapların hepsi mavi. Duvarlar falan da böyle. Burası böyle benim fotoğraf çekilme köşem. Ve Wolves'a özel. Ha, bakın takipçilerimle falan. Beni partiye davet edelim ama şu an Gami. Bakalım kimmiş bu Gami. Gami, Gami, Gami. Evet, şu an gidelim. Gidiyoruz ve zaten videoyu bitireceğim. 18 dakika olmuş, hatta 19 deyin. Evet. Aa, parti yapıyor. Gami'nin evini gezelim arkadaşlar. Bari. Aa, Wolves takımından tam da benim Wolves şeyi almış.
Sonra bunda böyle bir şey var. Sonra burasında beni gördü mü? Ha, bakın arkadaşlar. Şöyle bir yatak var. Bu olsa. Aa, merhaba. Seni görmemiştim. Merhaba. Merhaba, merhaba, merhaba. Edelim. Hı? Hı. Merhaba. Video oyunu diyeyim. Video oyunu. Ay bu ne? Ay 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 dur. Ha, evcil hayvan için mi? Burası uyku alanı falan. Küpeleri frizona gidelim mi? Bir dakika bekle diyeceğim. Çünkü devam edemem. Bir dakika. Bir dakika bekle. Şu çocuğa attım arkadaşlar. En zengini benim burada. Adımı kabul etmezse çıkacağım partiden. Neyse arkadaşlar, benim videomdan bu kadar olsun. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz bana like, <laughs> bu nasıl bir şey danstır. Beğendiyseniz arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok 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 seviyorum. Anlatamam yani, o kadar çok seviyorum. Sizi çok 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 seviyorum. Hoşçakalın.